Trabzon Havalimanı'nın ihtiyacı karşılamakta zorlandığını biliyorum.
Havalimanının ihtiyacı karşılamakta zorlandığını belirtti, yeni bir müjde verdi. Buna göre deniz üzerindeki 3. havalimanı Trabzon'da inşa edilecek. Açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadeniz temasları kapsamında Trabzon'daydı. Burada toplu açılış törenine katıldı. Törende açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir müjde verdi.
Bugün şu müjdeyi sizlere vermekten büyük memnuniyet duyuyorum. Trabzon Havalimanı'nın ihtiyacı karşılamakta zorlandığını biliyorum. Yeni projeyi bitirdik ve inşallah ihalesini bu sene yapıyoruz. Çalışmalara da önümüzdeki yıl başlamayı planlıyoruz.
Projeyle deniz üzerine 3. havalimanı inşası edilmiş olacak.
Deniz üzerine 3. havalimanımızı Trabzon'a inşa edeceğiz. İnşallah bunların açılış sevincini de sizlerle birlikte yaşayacağız. Gençler, yaparsa, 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 maşallah.